Yapay zeka kırılma noktasıdır. Gökhan Yücel ile röportaj. Genç Dergi Mayıs 2018. Seslendiren Muhammed Ali Aydın. Oxford, Essex, Harvard gibi üniversitelerde eğitimler aldı. Milli Eğitim Bakanı danışmanlığı ve 2015 seçimlerinde AK Parti'nin seçim kampanyasının dijital direktörlüğü görevini üstlendi. TEDx konuşmalarının yanı sıra ulusal ve uluslararası birçok yayın kuruluşunda makaleleri yayınlandı. Bugüne kadar 41 ilde yapay zeka konulu seminer verdi. Yapay zeka konusunda ülkemizin önde gelen isimlerinden Gökhan Yücel ile sizler için bu konuyu masaya yatırdık. Bir yapay zeka furyasıdır aldı başını gitti. Dilden dile dolaşıyor. Peki bize biraz anlatır mısınız? Nedir bu yapay zeka? Nasıl başlamıştır? Yapay zekanın popülaritesinin önüne geçen, kendisini arka planda bırakan bir tarihselliği var. Bu tarihselliği her meselede olduğu gibi bir batı merkezli tarih, bir de bizim içinde olduğumuz tarih diye ayırabiliriz. Aslında ikisi birbirinden farklı değil. Sadece iki alternatif okumadan bahsediyoruz. Batı'da 1940'ların öncesinde yapay zeka açısından bir gelişme yoktu. Matematik, mühendislik, tıp, fizik gibi modern bilim alanları mevcuttu. 20. yüzyıla gelindiğinde 1. ve 2. Dünya Savaşları oluyor. Bunlar önemli tecrübeler. Savaş sanayi, askeri endüstriyel kompleks geliştikçe yeni bir durumla karşılaşıyor üretim ve yenilik araştırmaları üst seviyelere çıkıyor. Amerikalıların ve Almanların başı çektiği bu savaşta bir teknoloji yarışı mevzu bahis. Böyle bir atmosferde Alan Turing isimli bir İngiliz matematikçi ortaya çıkıyor. 1940'ların başında daha savaşın yeni alevlendiği dönemlerde İngiliz derin devleti tarafından Almanların meşhur kriptografi makinesi Enigma'nın şifresini kırmak için Turing'den ekip kurması isteniyor. Alan Turing bir ekip kuruyor ve bu kriptografi makinesinin şifresini kırıyor. Bu önemli gelişme savaşın seyrini değiştiriyor. Alan Turing sonraları bu konunun sınırlarını zorlayan işler yapmaya başlıyor. Matematik alanını daha ileriye götürmek istiyor. Çeşitli alanlarla temaslar kuruyor. Bu anlamda 1950 yılının Ekim ayında dünyanın önde gelen bir psikoloji felsefe dergisine yazı yazıyor. Bilgisayarlar ve zeka. Bu makalenin ilk cümlesi ortaya bir soru atmayı teklif ediyor makineler düşünebilir mi? Ve bu makale bir milat olarak kabul ediliyor. Makinelerin düşünebilmesi sorunsalını ortaya atan ilk ciddi yazılı eser olarak tarihe geçiyor. Ama arkasında yüzlerce hatta binlerce yıllık bir tarihsel müktesebat var. Şimdi bu bahsettiğimiz batıda olan gelişme, batı için 2. Dünya Savaşı'nın öncesi yapay zeka açısından karanlıkça. Ama bu bizim için geçerli değil. Bugün hangi yapay zeka uzmanıyla, dijital medya uzmanıyla konuşursan konuş, ağzından düşürmediği bir kelime vardır. Algoritma. Bu kelime aslında Müslüman bir bilim insanının ismi. El Harezmi. Harizmi'nin batıda söylene söylene aldığı son hal algoritmadır. Batı kökenli bir kelimenin başında A ve L harflerini görürseniz bilin ki o %90 ihtimalle Arapçadır. Ve Cizre doğumlu bir Müslüman bilim insanı El Cezeri'nin ortaya attığı bir başka bilim dalı var. Sibernetik, yani insanı ve doğadaki hareketleri makineye modelleyebilme. Bu iki bilim insanının getirdiği devinim, batının bile altın çağ dediği bir dönemde çığ gibi büyüyerek ilerlemesi ve bizim bu isimleri unutmamız durumu var. Tabi bunlar batı tarafından sahipleniliyor, dönüştürülüp kullanılıyor. Şimdi hikayeyi biraz daha ileriye alıyoruz. Amerika devleti bir grup bilim insanını Dortmund Üniversitesi'nde topluyor. O ekipte Shannon, Minsky gibi adını şu an bile andığımız kişiler var. Amerika devleti bu ekipten şunu istiyor. Bu konu nereden geldi ve nereye gidebilir bunu bize anlatın. Bu grubun içinde ilahiyatçı, felsefeci, dil bilimci, matematikçi, yazılım mühendisi gibi yapay zekayı oluşturan tüm alanlardan kişiler vardı. Temmuz ayında Shannon ile Minsky arasında gidip gelir ama daha çok Shannon'a atfedilir yapay zeka kelimesi ilk defa kullanılıyor. 1956 Dortmund projesi bu bağlamda dönüm noktasıdır popülerleşmesi, dünyada konuşulması 2010 yıllarının başına denk geliyor. En ciddi kırılma noktası ise 2017 yılı. 2004 yılında yapay zeka konusunda tüm dünyada atılan tweet sayılarına baktığımızda 4-5 milyon seviyesindeyken 2017 yılında 20 milyon tweet'e yaklaşıyor. Yapay zeka kelimesi moda oluyor. Bugün çok önemli merkezlerde akademik çalışmalarda kullanılıyor. Şu an yapay zeka çalışmaları 4 ülkede tavan yapmış durumda. Amerika, Çin, Fransa, İngiltere bu konuda başı çekiyor. Dünya yapay zekanın gelişimi hususunda ne durumda? Tabii bunu ülkemiz için de soralım. Dünyanın en bilinen 20 teknoloji şirketinin değeri 4 trilyon dolar. Bu şirketlerin arasında 7 tane Çin şirketi var. Bir dedikoduya göre Alibaba şirketinin yapay zeka laboratuvarında çalışan mühendis sayısı 25 bin. Ve önümüzdeki 3 yıl için yapay zeka argesine ayırdıkları miktar 15 milyar dolar. Amerika'da 4000'e yakın şirket var. Yatırım yıllık 30-40 milyar dolar. IMB'nin Watson'ı, Google'ın DeepMind'ı, Microsoft'un Azure'si, Amazon'un Alexa'sı bunlar öne çıkan şirketler. Hemen hemen her iş koluna hizmet veren, veri analitiği hizmeti sunan büyük şirketlerden bahsediyoruz. Bir de bunların önemli özelliği var. Ufak yapay zeka girişimlerini satın alıyor. Benim tespit ettiğim 2012'den bu yana 800 yapay zeka şirketi satın aldılar. Yararlı bir şey gördükleri zaman hemen bünyelerine dahil ediyorlar. Aynı zamanda yapay zeka alanında büyük transferler oluyor. Geçenlerde Apple, Google'ın yapay zeka direktörünü transfer etti. Geçen sene Facebook, Google'dan yapay zeka uzmanı transfer etti. Türkiye'de benim tespit ettiğim 40'a yakın yapay zeka şirketi var. Telekomünikasyon, savunma sanayi, bankacılık ve havacılık sektörlerinin yapay zeka ile iştigalleri oldu çok cüzi cirolar yapıyorlar. Öncelik konumuz savunma sanayi olduğu için şu an savunma sanayinde ilerleme kat ettik. Dünyaya nazaran fena durumda değiliz. Ama genel itibariyle sürücüsüz arabadan sağlığa hala emekleme döneminin bir tık öncesi diyebileceğimiz dönemde ilerliyoruz. Ama bu demek değildir ki hiç ilerleyemeyiz. Bunu savunma sanayimizin çok kısa sürede kat ettiği büyük mesafeye dayanarak söylüyoruz. Demek ki yapılabiliyormuş. Savunma sanayi örneğinde olduğu gibi bizim kısa sürede büyük mesafeler kat etme imkanımız var kendi İHA, SİHA gibi bildiğimiz, bilmediğimiz birçok ürünü yaptık. Bunları aynı zamanda ihraç ediyoruz. Ürettiğimiz makineler otonom olmakla birlikte yapay öğrenme ve ciddi yapay zeka yazılımlarını içinde barındırıyor. Ama daha gidecek çok yolumuz var. Sinemada bilim kurgu filmleriyle yapay zeka bolca işleniyor. Genel olarak Matrix, Ben Robot, Ex Machina filmlerindeki gibi distopik bir yaklaşım hakim. Sizin yapay zeka konusunda olumlu bir yaklaşımınız var mı? Bu konu bir fırsat mıdır yoksa tehdit midir? Bu konu çok önemli. Biz zannediyoruz ki Silikon Vadisi Amerika'nın en önemli arge merkezidir. Bana kalırsa Amerika'nın en önemli arge merkezi Hollywood'dur. Çünkü Matrix, Ex Machina gibi bir filmi çekebiliyorlar. Hatta daha eskiye gidersek Kara Şimşek filmi var. Araba kendiliğinden gidiyor, saatiyle konuşuyor ve bunlar 1980 yıllarında oluyor. Biri bana 1980 yılında desek ki bu işler gerçek olacak, inanır mıydım bilmiyorum. Netflix sisteminin ortaya çıkışı, Black Mirror'ın Westford'un, Altered Carbon'un yayınlanması yine önemli gelişmelerdir. Bu filmler bizim Türkiye'deki gibi bir iki günde yazılan senaryolar değil, 1 iki yılda yazılan bir argenin sonucu olan fikirler. Benim yapay zekaya karşı yaklaşımımın bir olumlu. Yakın zamanda bir Türk zirvesi yapıldı. Orada bir konuşma dinledim. Dedi ki, yeni bir ırk ortaya çıkacak. Nasıl ki bundan 5000 yıl önce orangutanlar insanı yarattı ve onlar orangutan olarak kaldıysa, biz de robotları üreteceğiz. Bana göre bu saçma sapan bir zihniyettir. Kültürel bir erozyon durumu var. Bunun gibi fikirlere bizim izin vermememiz lazım. Distopik yaklaşımların en büyük zararı bu olacaktır. Yapay zekayı evrimin devamı olarak görmek ve empoze etmek isteyenler var. Beden transferi konusu var gündemde. Yuval Harari Davos'ta bu konuya değindi. Siz ne söylemek istersiniz? Harari bir alt türden bahsediyor aslında. Az önce söyledim. Orangutan, insan yapay zeka evrimini savunan görüşler bunlar insanın daha aşağı bir tür olarak kalmasından, daha primitif bir yapı olarak kalmasından bahsediyor. Beden transferine ne kadar yakınız bilmiyorum. Ama benim inandığım bir şey var. Beynin yapay zeka tarafından birebir hedef alınması. Bilgisayar ve beyin entegrasyonu konusunda çalışmalar yapılıyor. Evet, Musk'ın şirketi Neuralink ve Facebook'un Building 8 birimi bu konuda ilerleme kaydetmiş durumda beynin bulut sistemine bağlanması, düşünceyle bir şeylerin çalıştırılmasına artık hiç olmadığımız kadar yakınız. Bunlar aklımızın bir tarafında bulunmalı. Biz bir şey yapamıyorsak ona yok demek imkansız. Bir şeyi kullanmak, onun üzerine tefekkür etmekten bizi alıkoymamalı. Yapay zeka uygulamalarının hangisi olursa olsun bunun üzerine kafa yormamız lazım. Yapay zeka bize ne vaat ediyor? Bize tam tabirle iki kavramı vaat ediyor. Birincisi tekilleşme kavramı. Bugün insan tarafından düşünce veya fiziksel olarak yapılanların makineler tarafından özerk olarak insan müdahalesi olmadan yapılması. Diğeri ise bunun bir alt birleşeni olan insansızlaştırma. Araba kullanıyorsan ya da savaş uçağı kullanıyorsan hiç fark etmez bunu insansız yapabilmek. Vaat ettiği şeyler bu iki temel üzerine yürüyor. Daha iyi hizmet, insanın ele alamayacağı büyüklükteki verileri çok kısa sürede değerlendirmek bir hastalığın tanısı ise onu hızlıca yapmak, eğitime dair sorunları çözmek amacını taşıyor. İnsandan daha etkin, daha kolay, daha kısa sürede ama insanın başa çıkamayacağı işlerin altından kalkabilme, yapay zeka bize bunu vaat ediyor. Bütün hayatımızı, her anımızı yapay zekalara entegre etmek tehlikelidir. Beğenilerimiz, kullanıcı tecrübelerimiz, tüketici davranışımız hepsi yapay zekalar tarafından kaydediliyor ve bizi şekillendiriyor. YouTube'da bir sonraki izleyeceğin videoya Facebook'ta kiminle arkadaş olacağına dair seçenekler sunarak seni yönlendiriyor. Ama bu tamamen insana tahakküm eden bir yapıya dönüşürse tehlike bu olur. Tüm bu yapay zeka konuşmasının ardından bir hususa değinmek istiyorum. Gönül. Bu süreçte insan gönlünü nasıl konumlandırıyoruz? Yapay zeka yaparsınız ama yapay gönül yapamazsınız. Beğenmediğimiz, pejoratif olarak kullandığımız yapay kelimesi bugün artık bir norm haline geliyor ve o belki de insanın en önemli melekelerinden biri olan zeka kelimesinin önüne konuluyor. Herkesin ilgilenmesinin bir zorunluluk olduğu bir durum ortaya çıkıyor. Bu da ciddi bir konu. Alibaba Sitesi'nin kurucusu geçenlerde bir konuşma yaptı. Makinelerle rekabet etmemiz imkansız. Çocuklarımızı daha fazla kültür, sanat, spor, resim gibi alanlara yönlendirelim. Daha insan olalım. Bırakın makineler makine olarak devam etsinler gibi bir konuşma yaptı. İnsan nihayetinde Allah'ın yeryüzündeki halifesi. Onun bu halifeliğini kimse elinden alamaz. Ama insanların nereden geldik, nereye gidiyoruz, fonksiyonumuz nedir gibi sorulara kafa yorması lazım. Yoksa bu teknolojik gelişmeler bitmez. Mesela kısa süre önce uzay teknolojisi gibi gösterilen 3D yazıcılar bugün neredeyse bakkallarda satılır hale geldi. Bunun gibi birçok trend gelip geçecek. Biz her zaman kalacak şeylere bakalım. Tabii yapay zeka bir kırılma noktasıdır. Bunu reddedemeyiz. Elinizde bir mikrofon var ve tüm dünya sizi dinliyor. İnsanlığa ne söylemek isterdiniz? İnsan olun. Sizin için huzur nerededir? Ondadır. Kesinlikle okunmalı dediğiniz üç kitap. Çinasi Tekin, İştikakçının Köşesi. Edward Said, Orientalizm, İlmihal. En sevdiğiniz kelime? Muhabbet.